<laughs> Lan lan lan. What? Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. 55 derecenin altında Fortnite oynarken arkadaşlar videonun başındaki sahne efsane diyenler beğeni atsın. Bugün şimdi size çok fantastik hareketler yapacağım. İzleyin, double pump oluyor mu olmuyor mu demeyin abi. Oyun Fatih yaparsa olur. Gel gel çocuklar, neredesiniz? Aa, ben bu ekibe bayıldım ya.
Geldik.
Bu ekiple video gelsin diyenler beğeni patlaması. Al abi. Al abi, attım. Hocam klasik pump'ımı buldum ya, bana yeter kankam. Nerede bu? Atlayan var önümde. Selamünaleyküm. Dur. Hop düştü. Bu kardeş gitti abi, sıkıntı yok.
Al abi.
Helalsin hocam. Eyvallah Emir'cim. Ha devam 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 devam. Var mı adam? Hocam yan yana gezelim. Hemen direkt Arda'ya koşun e-sporcumuza.
Ben de. Atla.
Gördüm adamı. Bir det.
Öldü.
Helal. Fullüyorum ben bunu, merak etme. Full det dedim abi ben bunu. Hoppala bayram. Tamam. SMG'yi buldum. Devam. Çocuklar bir levyeli tüfek atın ya. Adam var adam var adam var adam var. Emir vurdun onu. Yakın giriyorum kanka, yakın giriyorum. Helalsin.
Burada abi.
Dead. Çok güzel. Son geceler neredesin oğlum? Sesi çıkmıyor.
Buradayım abi.
Tamam, arada ses ver lan.
Abi sıcaktan konuşasım gelmiyor cidden.
Geldim. Abi doğru söylüyorsun ya. Aşırı sıcak var abi ya. Bizde ne abi? Herkes tatilde abi. Bu çocuklar gibi kaderimiz aynı. Ne yapalım abi? Ayağımızı artık leğene sokuyoruz. Hocam adam var mı başka?
Bakıyorum da.
Atayım abi, fişek var.
Bak bakalım nerede var koçum? Göster bana.
Gel fişek atayım.
Burası temiz. Hocam burası tertemiz. Gelin araba bulup akalım, adam vuralım ya. Gel gel. Son güzel bir levyeli bul bana hemen.
Çıkmıyor ki abi, anlamadım
Nasıl
Ya pompalı
ya.
çıkmıyor kardeşim ya?
var mı ya?
Nasıl çıkmıyor abi? Pompalı var burada, bir tane tamburlu var ama. Gel abi e-sporcu vuralım hemen. Yürü.
Abi şey bayrağı alalım, belki çıkar.
Bayrağı alalım, tamam. Çıktı mı? Çıkmadı. Go. Gel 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 gel. Hemen bayrağı alıyoruz. Bam bam ba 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 bam bam. Biraz büyük yaklaş.
Adam var abi.
Nerede abi? Nerede abi? Göster bana.
Şu şeyde uçuyorlar iplerde.
Abi tepe tepe tepe.
Abi tepe tepe de.
Geldi.
15.
Abi full dead onu.
Öldü bir.
Helal. Helal. Diğeri sende Voxy. Hadi oğlum.
Ben gideyim bir alayım geleyim.
Bu hafta da Şampiyonlar Ligi mücadelemiz olacak arkadaşlar Twitch'te. Bakalım. Bu hafta inşallah Twitch'te yayın açacağız da daha gününü vermedim. 15'e yakın Fortnite lideri belirledik abi. İnşallah bu genç yetenekler şu anda videomuza çıkmaya hak kazandı. Son geceler. <laughs> Hep sonuncu olduğu için adı üstünde son geceler. Adam kendini bilerek nick koymuş abi. Benim nasıl mesela oyun Fatih'i ise harbiden oyunların Fatih'iyim abi.
Uçuyor abi burada.
Oksi gel gel abicim. Uçuyor mu adam?
Burada.
Gel kanka, çıktı mı levyele? Ay içine
Hiçbir şey çıkmadı abi.
Yok abi.
tüküreyim ya. Neyse yürüyün abi, tamam.
Abi lama var, lama var.
Geldim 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 geldim. Abi Voxy'yi bırakmayın. Adam var mı kanka? Lamayı gördüm.
Abi kaçtı işte o en son.
Lama kaçıyor, lama kaçıyor.
Vurun lan. Son anda geldim ha. Vallahi gidiyordu. Bunu öldürünce de rift çıkması lazım. Kanka support player al abi sen onu.
Her şeyi aldın.
Alsın abi çocuk ya, ne olacak? İlk o buldu abi. İlk bulanındır kardeşim. Yalnız bu arada sıfır noktası öbür sezon açığa çıkıyormuş. Bilginiz olsun. Sonraki sezonda event. Artık 7 ay sonra son geceler sünnetinde izleriz abi eventi. <laughs> Hadi gel.
Emir pompalı mermi var mı Emir?
Gel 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 gel. Alın çocuklar bunu. Pompalı mermisi attım koçum.
Ben de attım şuraya.
Al gel. Burada adam var galiba. Build atmış. Burada adam. Şurada bir adam olabilir. Gelin çocuklar. Bir şey var. Bir saldırı var.
Şurada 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 abi.
Güneybatı, güneybatı, güneybatı. Yakın temastayım. Giriyorum.
2-3 kişi var orada herhalde.
Tamam geldim. Hadi oğlum bir levyeli versin şunlar bize. Hocam bayağı fight var. Bayağı fight var. Gördüm adamı, gördüm adamı. Vur kankam vur. Şu an var ya en sevdiğim sahnedeyiz bak. En sevdiğim sahne. Gel.
Bakıyor, bize bakıyor.
Gel çocuğum gel. Gel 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 Emir gel. Sonuçta bırakma oğlum beni. Canı bir. Full dead dedim birine.
Öldü.
Helal. Yerine çalış, yerine çalış.
TV'li çıktı.
Tamburlu, tamburlu oyna kanka. Battlefield roleplay abi. Yanındayım kanks. Kanks yanındayım. Öl dead. Full dead. Var mı levyeli? Uy bu ne lan?
Sana var abi adam.
Kankam geldim. Sarı şey var
Evet.
Öldü tamam, öldü öldü.
kankim alın. Çok iyi. Süpersin abi.
Evet.
Abi bu ekip girdiği yeri yok ediyor abi.
Var abi.
Yok ediyor ya. Liz sen kaç yaşından beri oynuyorsun oğlum? 6 yaşından beri be.
Abi list yok.
Liz yok mu? Pardon kanka seni Liz zannettim biliyor musun?
Hı.
<laughs> Gerçi oğlum hepinizin oynayışı birbirine benziyor lan. Gel şeyi aldık kanka. Merkez Bankası'nı aldık. Oradan levye çıkıyor. Bas abi şuna.
TV'li çıktı yok mu sende?
Tut alsana, neredesin?
Abi bir tane levyeli çıkmadı. Gözünü seveyim ya.
Var abi, bizde var.
Nasıl var abi? Versene sabahtan beri burada içerik yapıyorum.
Emir versene la.
Emir ulan sen var ya ne çakal adamsın. Kıçımı.
Levyeli hangisi oluyor abi ben bilmiyorum ki.
Yeni gelen var ya yeni gelen.
Ha şu.
Al ha. Helal koçum. Double pump oluyor kanka bak vuruyor. Tak. Gördün mü? İzle şimdi bak. Yeni meta oğlum. Bas abicim. Direkt Merkez Bankası'na.
Benim pompalı gri bu arada. Hiç renkli pompalı.
Nasıl gri kardeşim? İçeriden sarı çıkacak. Mistik item. Gel kardeşim ya.
Bunu al.
Sıkıntı mı reis?
Onu oynamam.
Gel bunu vereyim, al o zaman.
Reisi cumhurum. Oğlum dün 3. havaalanına gittim.
Bunu da oynamam.
Değil mi abi?
Ana ne kadar büyük lan. Vur kanka. Başına. Hop. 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 Çok güzel. Abi özlemişiz ha. Vallahi double pump özlemişiz. Vur kanka. Tamam. Al kanka bunu gidelim istersen. Ben mi alayım onu? Ben alayım. Hadi gidelim.
Buraya atacağız herhalde.
Bende var abi.
Geliyorum geliyorum.
Can eşyası olarak.
Aynen aynen. Direkt kaleye açıyoruz. Başka takım yok ya. Burası komple bizde. At abi. At abi kıllı göğsü bana. Ha. Bam bam ba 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 bam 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 bam. Geldim şu taraftan da.
Nereden ya?
Burada abi.
Hah. Tamam. Geldim geldim, direkt meyve suyu falan da alalım. Harbiden sıcak var ya, aşırı mayıştırıyor insanı ya. Ben böyle bir şey görmedim hocam.
Onu yapma, o telifli.
Versin ya kanka, ilk kanaldayız, bir şey olmaz. Al abi hemen meyve suyu. Aha. Pump çıktı. Yeşil attım kanka, mor çıktı. Helalsin.
Abi meyve suyu var.
Tamam. Meyve suları gömçürün.
Sen almadın mı abi?
Ben almadım kanka, aldım. Bak burada pompalı var kanka, alabilirsin. Kırın abi her yeri, direkt gidelim. Bakalım direkt ekip öldürelim. Neyse. Hocam bir sniper mermisi atsanıza bana. Double yapıyorum biliyor musun pump'ı?
Gel abi ben vereyim sana 50 tane var.
Gel attım abi.
At kardeşim.
Bıraktım buraya.
Tamam. Ver abi. Let's go. Hadi go. Go go go. Arkadaş.
Pompalı.
Var mı kanka adam? Kalede var mıdır acaba? Lan bu kalenin başına ne gelmiş? Ben bir gideyim bakayım. En son Ebedi Kral abi vardı burada. Selamun aleyküm. Temiz gözüküyor. Almışlar. Buradan gitmişlerdir kanki ya.
Emo.
Adam var abi şurada.
Nerede?
Mermi var mı?
Bir tane koşuyor.
Ne var? Nerede? Tamam gidelim abi, gel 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 bas.
Orada orada.
Büyük ihtimal bayrağı bu almış zaten. Arabamız yok ki reis. Nasıl gidelim? Gözünü seveyim. Gördüm adamı.
Burada.
Anahtar var abi.
Şöyle bir. Şöyle iki.
Şurada da var, şurada da var.
Şöyle üç.
68.
Net. Vur abi, vur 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 vur. Abi ben Red Dead oyuncusuyum biliyorsun.
Abi şey de geldi sarı. Ona da gidelim.
68 beyaz.
Abi öldü.
36 dead. Hocam bunu soruyor lan bu silah. Yakın gir. Yakın gir, gel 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 gel. Nasıl yüzüyor bak Emo'ya bak Emo'ya. Ulan Emo. Adam öldü kanka. Bas bas bas.
Bir kişi daha var abi orada.
Hocam bu silah efso ya. OP silah. 4 tane alacağım bundan kanka. New World oyunundaki gibi. Basacağım vuracağım kırbacı.
Önümde fight var.
Geldim geldim geldim.
Ben girdim ya.
Güneydoğu, Güneydoğu 165.
Oynadım ben de.
Geliyorum kankam. Oyna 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 oyna.
Koşamıyorum.
Yatır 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 yatır.
Çok güzel.
Geldim reis, yanındayım. Gördüm reis.
Çok sekiyor ya.
Beyaz.
Aynen.
Öldü.
Çok zıplıyor adam. Gördüm birini.
O da nak.
Helal. Nakladık abicim. Al. Devam.
O da nak.
Toplan abi canım.
Devam devam. Oğlum biz gördüğümüzü yaktık ya.
Yukarıda adam var. Takım var abi yukarıda.
Kankam aldım, geldim geldim. Nerede?
Yukarıdalar.
Tamam.
100, 140'ta.
Bu silahla darlayın kanka. Gördüm adamı. Direkt babacım HS atın ona. Gösterdi yan, öldü o.
Diyorum. O.
Hocam dur dur dur. <laughs> Lan niye kapıyorsun?
72. Bu arada arkaladık bunları ha.
68.
Bunları arkaladık biliyor musun? Vallahi arkaladık bunları kanka. Bas.
Ben giriyorum.
Ha 4 bir koldan girelim kanka. 4 bir koldan tecavüz. Bas.
Öldüm.
Helal.
Yanındayım ama.
Yanındayım. Emo ben de buradayım.
İki kişi geldi planörle.
Biri.
Abi başka takım geldi.
Dikkat et.
Emo yardım.
Neredeler? Emo ile biz arkalamaya çalışıyoruz kanka.
100.
Yanındayım. Emo yıkıyorum.
Nak.
Helal.
Lan full damage'e gittim ben ya.
Birisi daha geldi abi.
Arda beni al Arda.
7.
Uğraşma alma.
Adam var yanında.
Adam burada. Emo yanımda kal, geliyor.
Tamam abi.
Emo'nun canı full zaten, sıkıntı yok. Kankam geldik.
Bana bakıyor ya. Şurada abi şurada.
Double pump yapmaya gidiyorum ben.
Bana yardım lazım abi. Üçü de burada.
Tamam. Biz Emo ile şunu bindirip geliyoruz kankam.
Aşağı düştü.
Emo yanındayım.
Canı bir.
Aşağı mı düştü? Bas kanka, folya gidecek. Yanındayım.
Abi beni kaldırma şansınız var mı?
Var.
Acilen.
Var. 36. Şunun içine Emo. 7 det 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 det. Fena oynuyoruz şu an.
Abi ikisi de burada. Biri şu crack.
Kanka biz her türlü biz de burası. Sen rahat ol.
Emo gel Emo.
Geliyorum dur.
Geldim. Kanka geldim. Kaldır. Bu çok iyi oldu kanka. Biz onları full detledik zaten vururuz 15 kill.
İki kişi var abi.
Tamam tam reis.
Aşağıdalar abi.
Reis direkt vuralım bence. Direkt vuralım Emo. Emo şey basıyor. İfşayız.
Burada abi.
Vur. Yardır.
İnmeye çalışıyorum da aşağıya. 100.
Geldim yanındayım.
Vurdum.
Bak izle şimdi. Hareketi izle.
Canları bir ya.
Tamam kankam yanındayım. Bas bas bas. Ekip yardır. Taciz taciz taciz.
Aşağı
De.
Can o öldüm.
Helal. Dead.
Ölüyorum.
Vur onu. Yanındayım. Emo yanındayım adam. Buldum dead. Emo seni arkalayan öldü.
Helal be.
Tamam. Oğlum çok iyiyiz lan. Aşırı sarıyor yemin ediyorum. Nice. Aşırı sarıyor. Gel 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 gel. Var mı adam? Çocuğu kaldıralım bu arada.
Ben atıyorum.
Oğlum bu ne? Şeyler falan gelmiş, dondurma. Çocuğu kaldıralım. Riff geldi bu arada hocam. Riff geldi.
Yaz etkinliği diye geldi herhalde abi bunlar.
Riff geldi. Aynen aynen yaz etkinliği. Yaz etkinliği çok güzel değil be abi.
Abi görevler güzel ama.
Ne şimdi bu? Aa karabiber. Oo özlemişim kırmızı biberi. Gel kanka ganimete çıkalım. Çocuğu kaldıralım ganimetten. Gel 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 gel. Hocam nereden gideceğiz ya?
Cam bismillah.
Hocam nerede ganimet? Şu an burada. İpi burada, tamam. Görmemişim. Hemen çocuğu kaldıralım kanka. Şeyi de aldık. Bayrağı da aldık. Let's go, let's go. Şuradan gelen bir takım var.
Ara.
Geldim kardeşim. Geldim geldim, gelen benim. Geldim arabaya.
Yusuf Merkez Bankası'nı açsan sen aşağıda.
Sen direkt reis gel aynen. Direkt fight'a bir takım gelecek.
Ne Merkez Bankası lan?
Ben şeyi ele geçireceğim.
Aşağıda var ya.
Aşağıda burada banka var. Gel.
Ben açayım dur.
Koşun koşun. Geldim kanka.
Nasıl Merkez Bankası var?
Gel
Bildiğin.
Sonuçta sen burayı al.
burada var.
Sen burayı alıyorsun. Nöbetteyim ben.
Aç.
Adam var şuradan geliyor.
Can basmamız lazım ya.
Sokmuyorum ben adamı. Kanka burası bizim kıta sahamız. 36. Hocam bu silah çok zevkli ya.
Abi aşağıda da şey varmış.
Bayrak kaldırıyor. Bayrak bayrak. Nereden indiriyor onu? Şurası. Nereden ele geçiriyor lan onu? Hocam şuradan meyve suyu çalalım da bayağı şeyimiz düştü.
Ben.
Kan şekerim düştü.
Aa ipten biri geliyor.
Abi geldi. İpten bir geldi.
Geldi.
Aha sıkıştım.
Dikkat et kanka. Bizi koruyun, ben aldım bayrağı.
Abi aşağıda kasa lootu varmış.
Geldiler abi.
Ne oluyor lan?
Abi bitti.
Tamam.
Kapattım.
Oğlum durun lan. Heh. Tamam.
Ben aşağıdaki kasa lootuna gidiyorum.
Al abi. Al abi, al abi.
Bir şey kalmadı ki orada.
Bas meyve suyu. Bas meyve suyu.
Nasıl bir şey kalmadı?
Ne varsa alın kanka. Ne varsa alın.
Orası zaten meyve suyu vermiyor.
Vermiyor mu? Tamam gel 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 gel.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Fightlayalım son geceler gel. Yukarı gel. Bence direkt çatıya çıkın hocam. Aldık ayımızı. İkisi mi birbirini yiyor? Hocam yiyorlar, birbirlerini yiyorlar.
Trambolin atıp gidebiliriz biz.
72 havada. Hocam sniper mermisi olan var mı?
Ben de var abi.
Emat, emat. Helal işte bu.
Trambolin
Hadi.
Bana biraz mat atabilir misin?
Son güzel çalış oraya.
atım hiç yok benim, az var.
Hocam alan geldi. Trambolin nerede?
Şurada.
Fazla fazla vurdum adamlara.
Burada.
Trambolin atın. Gel reis. Hocam var ya third party'ye katıldık bu arada. Gel şuraya hocam, high ground al. High ground al. Hocam öldürdük bu arada, size söyleyeyim.
Havai fişeğiniz var mı? Şu alttakinin canı bir.
Havai fişek olsa iyiydi ha. Basalım kanka, bir yavaştan basalım. Bu adam iyi oynuyor. 36 7.
104 Shulkrek.
Tamam. Gir abi, gir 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 gir.
100.
Dead.
Nak.
Öldü. Dead 1.
Adam burada. Adam burada hocam. Bilginiz olsun.
Bende, bende.
Düştü.
Canı bir.
Tamam. Ölüyorum. Yedim. Yedim yedim.
O da öldü.
Burada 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 öldüm ben. Adam burada reis.
Burada.
Hadi son geceler oğlum. Al abinin intikamını.
Aa boss da var burada.
Solunda. Çocuklar son gecelere gelsenize.
Bir dakika abi.
Dikkat et.
Öldürdüm.
Helal. Kaldırdın beni, beni aldın. Boss da geldi, boss da geldi.
Sana geldi. Bende.
Moxie beni kaldırıyor, rahat ol. Helal size be, helal size be.
Ben yukarıda fight.
Tamam, meyve suyum var.
Gel.
Bas oyna, bas oyna. Boss'u da indir abi.
Aldım.
Dead win.
Helal. İşte bu.
O bütün oyun buradaymış.
Mükemmel oynadık reisler. Mükemmel oynadık yemin ediyorum. Efso. Helalsiniz hocam. Elinize kolunuza sağlık kardeşlerim. Mükemmel bir maç oldu. Harbiden bu tüfek efsane. Bir deneyin abi. Klasik pump artı bu. SMG oynama. Aşırı sarıyor. Biraz birebir fightlarda yavaşlatıyor ama olsun. Ekipli de bunu oynayacaksınız. Çocuklar elinize sağlık. Allah'a emanet olun arkadaşlar.